Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videomda sizlerle birlikte, yani aslında arkadaşım Etik'le biz bir tane video testi, IQ testi çözdük. Ve sizce sonuç kaç çıktı? İkimiz de birlikte çözdük. Lütfen bunu yorumlarda yazın.
Ya ben bir dakika, bir dakika, daha bir şey söyleyeceğim. Ben okuyabilir miyim ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl olduğunu anlamadım bunun ya.
Ben de yani.
Gerçekten. Hayır.
Valla ikimiz de bayağı çok şaşırdık. İşte şimdi siz tahminlerinizi yorumlara yazarken ben de hemen gösteriyorum. Evet, Albert Einstein'ın IQ puanına sahipsiniz diyor bize.
Ben hemen okuyayım. Sen Albert Einstein IQ puanına sahipsin. Hem sağ hem de sol beynin çok gelişmiş durumda. Bu sayede hem sayısal verilerle hem de sözel verilerle aran çok iyi diyebiliriz. Problemleri kendi kafanda hızla çözebilen, fikirlerini ortaya koyup insanların ufkunu açabilen bir insansın. İnsansın. Zeka yaşın oldukça yüksek ve bu senin her alanda başarıyı yakalayabileceğini gösteriyor. Karşına çıkan herhangi bir konuyu hemen kavrayabiliyor, beynine kaydettiğin bilgilerle çok rahat bir bağlantı kurabiliyorsun. İnanılmaz bir zekaya sahipsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yazıyor. Gerçekten hiçbir şey, yani inanamadık Etik'le. Hatta Etik'in bir tane, şimdi biz okullarımız ayrıldı. Etik'in bir tane arkadaşı da vardı. Hatta Etik ona da haber vermişti ama o saat geç oldu diye gitti. Şimdi pişman olacak o kesin.
Evet.
Evet arkadaşlar, işte videomuzun konusu buydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.